Çeto'yu yaşam alanının yakınında dışarı çıkardım. Dikkat etmemiz lazım. Gel. Gel Çeto. Bazen insanlara da ufak hamleler yapıyor. Korkutuyor insanları. Karşıdan gelenler var. Gel bakayım, gel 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 gel. Dinliyor da gene de bir ufak hamle insanları korkutabilir. Gel buraya bakayım. Gel buraya. Şşt, bekle. Bekle. Yol değiştirdi adam. Bekle. Yürü şuradan. Yürü. Sakin. Şşt, şşt. Gel buraya. Sakin. Sakin. Gel. Aslansın sen. Mario, how are you? Would you like introduce my dog? Come, come. Gel.
No fucking way. No way.
He?
No way. It's too big.
<laughs> This is Kangal, you know Kangal.
Eh? Huh?
Do you know Kangal?
I know, I know. But no, bro.
Anyway, have a good weekend.
You too, man.
Bye bye.
Monday.
See you. I hope so. Çeto gel. Aslan Çeto. Çeto mutlu. Hava da kararmak üzere. Çok fazla bir şey tehlike arz etmez. Çeto şanslı. Zalimle Saki Çeto kadar şanslı değil. Çeto'nun Yılmaz gibi bir kankası var. Çeto meşgul. Çeto şanslı çünkü Yılmaz gibi bir kankası var Çeto'nun. Onu dışarıya çıkarıyor. Haydi bakayım Çeto. Kankam Çeto. Şşt, şşt, gel buraya, gel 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 gel. Don't scare. Don't scare. Gel buraya. Burada köpekler var, o yüzden koştum. Gel buraya. Gel buraya. Çeto, Çeto, Çeto. Şişkiriyorum. Oraya değil, oraya. Lan oğlum arabaya lan. Hayvan. Bizi rezil ettin. Gel buraya, gel buraya. Çeto. Lan oğlum her tarafa yapma şunu. Gel oğlum, gel buraya. Gel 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 gel.
Çok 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 çok. Çeto Çeto bizi dinlemiyor. Çünkü heyecanı yüksek şu an. Arabalara motive olamadı. Kişkirme muhabbetini anlatmıştım bir başka videoda. O yüzden tekrar değinmeyeceğim. Geyik olsun diye yapıyorum. Tuhafınıza gidebilir. Şimdi gidecek Çeto. Haydi bakayım Çeto. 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 Baba gel buraya, gel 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 gel. Çünkü motive oldu, gördü. Çeto baba. Çeto'nu bu koşu yeter. Şehirde yaşayan kangala bu koşu yeter. Çünkü fit değil bunlar, hazır değiller, yoruluyorlar çabuk. Bekle. Bekle. Şurada bir adam var. Ses tonundan anlıyor o gitmemesi gerektiğini. Gel buraya. Şehirde yaşayan bir kangal hemen dili çıkar. elli metre koşsun. Çünkü bunlar gene Çeto, Zalım, Saki biraz şanslılar. Kaldıkları yer büyük, koşuyorlar, eğleniyorlar. Birbirlerinin üstüne sıçrıyorlar falan. Ufak çaplı köpek eğlenceleri yapıyorlar, boğuşuyorlar. Bak çok değişik bir örnek oldu. Yeri kazı, kazıyacak, güç gösterisi yapacak. Toprağa kazıyacak arka ayaklarıyla ama toprak yok, beton var. Haliyle ka- kazamadı. Yani bunlar ayrıntılar aslında. Bu köpekler beton köpeği değil, asfalt köpeği değil. Bunlar dağ, bayır, ova, tepe, tarla, bahçe, toprak köpeği bunlar. Ama biz kendi egolarımız için, zevklerimiz için getirdik bunları. Burada Betonun içinde, şehrin kalabalığında, trafiğinde besliyoruz. Çeto belirli ölçülerde adapte olmuş bir köpek. Çünkü dört aylık dört aylıkken biz edindik. Gel buraya. dört aylıkken geldi. Türkiye'den belirli ölçülerde buraya adapte oldu. Burada büyüdü. Şu an dört yaşında. dört yaşından daha büyük. Burada büyüdü. O yüzden şuraya bakın. A, trafik, yoğunluk, yol, trafik ışıkları. Burada bir kangal. Gel bakayım Çeto. Hiç uyumlu değil. Bu yoğun yaşama, bu gürültüye, bu patırtıya kangal hiç uygun değil. Hadi gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gönül ister ki, gönül ister ki bu köpekler kendi öz yurdunda, kendi yurdunda yaşasın, büyüsün. Veya şu güç gösterisi enteresan şeyler yapıyor Çeto. Gönül ister ki bunlar köyde, İngiltere'de de bile olsa, gel hadi gel. İngiltere'de bile olsa İngiltere'nin countryside'larında, yani şehir dışı çiftlik olan bölgelerinde yaşasınlar ama hayat şartları. Çeto bu aralar, bu, bu arada hava kararmak üzere. Tilki milki bir şey çıkarsa kedi fırlar gider bir şeye. Bakıyor ama kedi olabilir. Ne o Çeto? Ne o, ne o, ne o, ne o, ne o? Bir şeye odaklanıyor. Gönül ister ki gel buraya, gel buraya. Be careful. Bunların toprakta yaşamasını ister. Köyde yaşamasını ister ama işte biz de insanoğlu egolarımız için, zevklerimiz için diğer canlıları da kendimize belirli ölçülerde alet ediyoruz maalesef. Ama kangal severiz, ne yapalım? Londra'da da besliyoruz. İki laf var. İkisini de biz konuşuyoruz aslında.
Görüşmek üzere. Umarım bir gün Anadolu'da bir köyde kangal besleriz. Şöyle asfaltta değil de videomuzu dağda, bayırda, kırda, ovada, ağaçlık bölgelerde çekeriz. Kendi doğal alanlarında, yaşam alanlarında.